Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sizlerle beraber engelli raporu ile araç alımı yaparken ÖTV indirimleri oranları ne kadardır? Engellilik durumuna göre ne kadar ÖTV indirimi yapılıyor? Bu videomuzda ondan bahsedeceğim sizlere. Bu konuyla ilgili araştırmalar internette bayağı yapılıyordu. Ben de bunun için bir içerik üretmek ve bilgi vermek istedim. Çok internette de çok fazla yanlış bilgi de var. Bunu da söyleyeyim sizlere. Çok karmaşık bilgiler var ki bu bilgiler gerçekten ortalıkta dolanıyor. Ben birçok bilgiyi araştırdım, izledim. Artık daha en net olan bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar oranlar iki çeşit oluyor. %40 engelli olup %40'tan %89'a kadar bu arada engellilik raporu olan arkadaşlarımızdan 26,3'lük ÖTV indirim uygulanıyor. Yani aldığınız araçta 26,3 oranlık bir ÖTV indirimi yapılıyor. Tabii bu şu an anlattığım süreç zarfında geçerli. İleriki günlerde kararlar değiştirilebilir, bu yükseltebilir, düşürülebilir veya dediğim gibi kaldırılabilir bu sistem. Çünkü son yıllarda sürekli kısıtlamalar geliyor. Ondan dolayı söyleyeyim sizlere. %90 üzeri engelli olan arkadaşımız ise komple bu ÖTV'den muaf sayılıyor. Yani hiçbir şekilde ÖTV ödemesi yapmıyor. Ama 90'ın altında olanlar 26,3'lük bir ÖTV'den muaf sayılıyor. Geri kalan ÖTV'yi ödemek zorunda kalıyorlar. Yani kısacası hesaplama yapmak gerekirse, gerçi bu hesaplama için ayrıyeten bir videoda çekmem gerekiyor. Çok ayrıntılı bir konu ama size anlayacağınız açıdan söyleyeyim. 200 binlik bir araba aldığınızda %26,3'lük bir ÖTV kesintisi yapılıyor. Geri kalan ana parayı ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Aklınıza takılan başka bir soru varsa da yorum kısmından sorarsanız bilgim dahilinde ise cevap vermeye çalışırım. Şimdilik hepinize iyi günler.